La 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 oy oy. La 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 tık tık tık. Merhaba arkadaşlar. Yürümenize gerek yok ve bize de kaçmanıza gerek yok. Bizim benim ismim Chase. Hadi birlikte öğrenelim. Benim ismim Chase, benim ismim Chase, benim ismim Chase, benim ismim Chase, benim ismim Chase. Hadi gelin. Şu siyah menekli olan var ya, onun ismi Marshall. Ondan korkmanıza gerek yok. Biraz sakar sadece. Chase, ben de biraz binebilir miyim ha? Aa, tabii ki de. Oh. Ya dikkat et, affedersin. Hadi sen de Sky'ı tanıştır. Tamam Sky, neredesin? La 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 la. Merhaba. Benim ismim Merhaba, benim ismim Marshall. Hadi gelin birlikte öğrenelim. Sky, Sky, sana bir arkadaşımız, bir misafirimiz var. Nasıl, bakabilir miyim? Aa, merhaba. Bu benim, bizim oyuncak çalımız. Ondan korkmanıza gerek yok. Hadi ben biraz şeyde yatacağım. Ben biraz bunda oturacağım. Dikkat et. Neyse. Ben biraz trambolin üstünde oturacağım. Buradan zıplanılıyor. Buradan da atlanılıyor. Şimdi size de Tatali Valli burada. Rubble'la Ryder. Aa, merhaba. Benden korkmanıza gerek yok. Benden de aynı şekilde. Benim ismim Ryder. Benim ismim de Rubble. Hadi birlikte öğrenelim. Burası macera koyudur. Burası macera koyudur arkadaşlar. Benim ismim Rubble, merak etmeyin. Hmm, yani pasta. Dili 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 dili. Dili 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 dili. Dili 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 dili. Dili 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 dili. Aa, efendim. Dur bekle Rubble, hemen geliyorum. Efendim. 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 Benim ismim R E G. R E G. Zaten bir kez de sizinle tanışmıştık. Evet, ne oldu? Tren rayları kırıldı ve yangın da çıktı. O durumda bütün köpeklere ihtiyacım var. Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Pap, zaten raylardan ve yangınlardan hiçbir köpek küçük değildir. Paw Patrol görev başına. Ryder bizi çağırıyor.
Paw Patrol. Hadi, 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 hadi. Hadi Paw Patrol. Hadi, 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 hadi Paw Patrol. Hadi, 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 hadi. Hemen çıkayım. Hemen çıkayım da onları daha gözetleyeyim. Hadi, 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 hadi Paw Patrol. Hadi, hadi. Hadi gidelim. Zaten çok yazık ya, merak etmeyin ama şey. Neyse.
Baba.
Sorun yok. Hadi gidelim. Sonra sizle tanışırız.
Baba.
Marshall dikkat et. Oh.
Baba.
Dur. Hadi bakalım. Aa düştüm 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 düştüm. İmdat imdat. Oy neyse ki. Hadi ya neyse düştüm ben. Bir daha geleyim. Dur bekle beni bekle. Evet. Ay. Hadi hadi bütün köpekler. Aa Marshall nerede? Ya beni düşürmeseydiniz iyiydi. Sky'ı da düşürdünüz ya. Ben de geldim o yüzden Marshall'la birlikte. Hadi. Paw Patrol. Biraz geç kaldınız ama olsun bir şey olmaz. Şimdi bütün köpeklere ihtiyacım var. Herkese söyleyeceğim. Tamam. Paw Patrol. Hadi. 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 Hadi Marshall. Hadi. Hadi. Marshall. Hadi. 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 Ben gittim ma. Ryder. Hadi. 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 Chase. Hadi. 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 Chase. Hadi. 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 Ryder ben gittim. Hadi. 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 Bu sefer hiç sesleri açmadık. Rubble sen de açma, tamam mı? Tamam. Hadi. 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 Rubble. Hadi. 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 Rubble. Hadi. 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 Rubble. Hadi. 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 Sky. Hadi. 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 Hadi tut. Hadi. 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 Sky. Hadi. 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 Hala uçuruyorum helikopterimi, böyle de uçurabiliyorum çünkü. Hadi. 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 Ryder. Hadi. Hadi.
Dur, yangın yanıyor. Bir tane tren mahsur kalmış hemen. Hav hav, herkes uzaklaşsın. Herkes uzaklaşsın. Herkesi kurtar. Ha, şu tarafa çekilin. Şu. Bir bebek hemen aldım. Kupika. Hadi bakalım. Şimdi sırada Marshall. Hadi. Hadi su toplarını yap. Şimdi hazırlandık. Başladı. Tamam, tekrardan şimdi onları merdivene dönüştürebiliriz. Tamam, dur. Şimdi de Rubble, hadi yapıştırıcını çıkart bakalım. Bana da çekiç var. Teşekkürler. Şimdi bir, iki, üç. Hoppala. Hoppala. Şurayı da takalım. Şimdi bana yapıştırıcıyı verebilirsin. Bana verebilirsin, ben yapıştıracağım. Sonra da senden sonra da Rubble. Sana öyle. Yaşasın. Şimdi usta köpekler olduğunuz için isterseniz birazcık trenleri izleyebilirsiniz. Yaşa. Ama şu anda foşur yıkamadılar. Merak etmeyin. Onlar yine de rayları izleyebilirler, değil mi? Evet, rayları biraz kırılması yeriz ama bir vedalaşma yapsak olur mu? Hadi görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. <laughs> Biraz yattım ya. <laughs> Çok yorulmuşum. <laughs>